Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün önemli bir gün çünkü bazı duyurular yapacağım ve de bunun dışında tabii ki Bitcoin'i ve daha sonrasında global piyasaların Bitcoin'e olan ilişkisini, korelasyonları inceleyeceğiz. Altcoin'lere şöyle bir bakacağım. Altcoin'ler hakkında sizlerle birlikte konuşacağız. Bunun dışında arkadaşlar önemli duyurularımız var. Bunlardan birincisi biliyorsunuz kanalımızda katıl butonuna tıkladıktan sonra açılan bir Akademi Premium seçeneği var.
Selam arkadaşlar.
Buradaki Akademi Premium üyeleri biliyorsunuz bizim Discord kanalımıza katılmaya hak kazanıyorlar. Buradaki Discord kanalına e, erişiyorlar. Buradaki Discord kanalında bundan sonra akşamları e, ve gün içerisindeki saatlerde de aktif oldum. Ne zaman e, müsait olursam ki artık e, tam biraz e, öteki işlerimi bıraktım. Full focus kanalla ilgileneceğim. Bu sebeple oldukça boş vaktim olacak. Discord tarafında olacağım. E, oradaki sohbet kanalları üzerinden sohbetler edeceğiz. Bunun dışında o tarafta biliyorsunuz yayınlar da açabiliyoruz. E, kalite eğer kötü olursa oradaki yayınlarda buradan e, YouTube üzerinden premium üyeleri özel yayınlara devam edeceğiz. E, onun dışında hani hocam e, benim çok vaktim olmuyor gün içerisinde. Her gün her gün piyasayı takip edemiyorum. Ne yapmam gerekiyor falan diye soracak arkadaşlar da. Burada arkadaşlar Twitter kısmımızı takip etmeyi unutmayın. Coin Akademi T R. Ee, burada hem açıklamalar kısmında link olacak hem de sabit yorum kısmına bakarsanız orada da gerekli linkleri göreceksiniz. Oradan Twitter sayfamızı takip edebilirsiniz. Burada e, buranın bildirimlerini açarsanız anlık olarak e, hani gün içerisinde önemli bir hareket olduğu zaman direkt anlık olarak buradan paylaşıyorum. E, evet daha ben daha bu işle ilgiliyim, daha kompleks şeylere hani daha e, hocam bu böyle böyle diyorsunuz ama neden diyorsunuz diye soracak arkadaşlar. Tabii ki YouTube sayfamız her zaman aktif olacaktır. E, YouTube tarafında en kapsamlı, en komplike şekilde bilgileri burada aktarabiliyorum arkadaşlar. E, bu sebeple bundan da faydalanmakta fayda var. Her kanalda olacağız. Topluluk oluşturmak birinci amacım arkadaşlar. E, burada hem Twitter tarafını takip edenler hem de Akademi Premium üyelerini çok güzel şeyler bekliyor önümüzdeki günlerde. Onun da e, sürprizini vereyim. Şimdi dilerseniz Bitcoin tarafındaki analize geçelim. Arkadaşlar bu bölgede bir düşen trendimiz oluştu. Net bir düşen trend diyebileceğimiz bir trend var artık. Ee, bizim biliyorsunuz üç temas e, kuralımız vardı. Bu üç temasın üçünü de oluşturduk. E, grafik biraz karışık geliyor olabilir arkadaşlar. E, hepsini açıklayacağım, merak etmeyin. E, burada üç kez temas ettiğimiz güzel bir düşen trendimiz var. E, yani bizim için bu ne demek oluyor? Şu anki hedefimiz buradaki düşen trendi kırmak. Bu düşen trendin kırılımında yukarı yönlü hareketler e, aktif olacaktır. E, long short pozisyonu kovalayan kısa vadeli arkadaşlar için de long fırsatı bu trendin kırılımında gelecektir diye düşünüyorum. E, tüm bunların yanında bir de risk yok mu masada? Evet, masada risk de var. Bu risk arkadaşlar dolar endeksi riski. Yani evet, Bitcoin şu anda çok düşmedi. Bitcoin'de e, pek bir hareket, yani yirmi bin üstüne çıktık ve duruyoruz şu anda gibi gözüküyor ama Dolar endeksinde aşırı e, abes, absürt bir hareketlenme var arkadaşlar. Yukarı yönlü yüz yedi, yüz yedi seviyelerinde kırıldığını görüyoruz. E, bu sebeple buradaki dolar endeksi tablosunun yansımalarını önümüzdeki günlerde görebiliriz. E, Bitcoin bu hafta biliyorsunuz benim paylaştığım analizleri zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. E, yükseliş eğilimi olacağını düşünüyorum. Neden düşündüğümde e, videolarda çok ayrıntılı açıkladığım için tekrar düşmeyeyim şimdi. E, bu hafta bir yükseliş alım talebi daha güçlü olacak diye düşünüyorum Bitcoin'de. Nitekim bunun bence biz şu anda meyvelerini yiyoruz. Çünkü buradaki dolar endeksinde bu hareket e, şu anda e, aynı zamanda Nasdaq tarafında harekette pek Bitcoin'e yansımamış gibi gözüküyor. E, yani bu düşüşün olmamasının sebebi aslında Bitcoin'in düşüşe doymuş olması diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bunun dışında şu anda hangi seviyeler? Kısa vadede bir Fibonacci çektim arkadaşlar. Burada kısa vade hem e, konuşuyoruz bazı arkadaşlarla. Kanalda çok fazla sayıda da kısa vade trade kovalayan arkadaşımız mevcut. E, onlar için de faydalı olması açısından kısa vadede bir Fibonacci'miz var. on dokuz bin sekiz yüz konumlarıyla yirmi bin dört yüz seksen yedi konumu arkadaşlar. Şu anda ikisinin arasındayız. E, yani Fibonacci'lerin nasıl işlediğini az çok biliyorsunuzdur. Bir direnç kırıldığı zaman bir sonrakine yürürüz. E, bir destek kırıldığı zaman da bir sonraki desteğe kadar akümüle oluruz. E, bunları zaten e, eminim pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Seviyelerimiz bunlar. on dokuz bin sekiz yüzü dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var. E, buraya gelecek bir hareketle şimdi dolar endeksinde böyle bir tablo olmasaydı ben şunu net bir şekilde söyleyebilirdim. on dokuz bin sekiz yüze çarptığımız anda longlanır. E, bunu net bir şekilde o zaman söyleyebilirdim ama şimdi dolar endeksinde korkutucu bir tablo olunca arkadaşlar e, böyle rahat bir şekilde e, long sinyali, yukarı yönlü sinyal vermek zor olacaktır. Daha da güvenlisi, yani burada daha güvenli olan düşen trendin kırılımını beklemek. E, bu seviyede yaklaşık olarak şu anda zaten yirmi bin altı yüzler falan arkadaşlar. yirmi bin altı yüzler, yirmi bin yedi yüzler. O bantların yukarısına kapanış yaptığımız takdirde retesti de başarıyla geçmemiz lazım. Şöyle bir retest mum da gelecektir. İğne şeklinde genellikle geliyor. Daha sonrasında bizim hedeflememiz yirmi bin yüz altmış sekize kadar arkadaşlar. E, bir kısa vade burada alsat denemesi e, mantıklı olacaktır. Hani o daha risksiz en azından. on dokuz sekiz yüzde longlamaktansa e, bu düşen trend kırıldığında longlamak çok daha e, mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında e, biliyorsunuz ben kısa vade işlemleri bil-, e, özellikle çok fazla ilgilenmeyen, kripto ile çok fazla ilgilenmeyen, sürekli takip halinde olmayan e, insanlara tavsiye etmiyorum. Kısa vade işlemler çok zaman, emek e, ve bayağı bir risk içeriyor arkadaşlar. Bu sebeple hani siz size uygun değilse e, onu kendiniz böyle bir düşünün, oturun etraflıca düşünün. Uygunsa eğer bu işlere girişin, kısa vade alsat kovalamaya, yani longlamaya, shortlamaya, işte ara sıra şu desteklerde e, kar elde etmeye bilgiliyseniz veya bilgi edinecek vaktiniz varsa girişin. Onun dışında spot'tan alıma devam arkadaşlar. yüzde altmışa kırk pozisyonuna geldim ben artık. Hangi altcoin topladığımı paylaştım sizlerle. Bununla birkaç tane ekleme oldu. Önümüzdeki gün yarın e, bunun hakkında da bir video çekeceğim. E, yeni ekleme yaptığım coinleri de paylaşacağım sizlerle. altmışa kırka tekrardan geldik arkadaşlar. yüzde yirmilik bir bitcoin'im var.
E, yüzde pardon yüzde kırklık bir Bitcoin'im, yüzde yirmilik bir altcoin'im, kalan yüzde kırkım da cash'te arkadaşlar. E, neden altcoin'lere bu kadar bu sefer az tercih ettim? Bunun sebebi tabii ki ayı sezonlarında altcoin'ler çok sallanır arkadaşlar. Ayı sezonlarında en kriz en çok altcoin'leri vuruyor. E, bunun sebebi krizle daha mücadele etme konusunda çok zayıflar çoğu. Özellikle DeFi projeler konusunda biliyorsunuz DeFi'ler çok tehlikeli olmaya başladı. Bu Luna olayından sonra insanlar, özellikle kurumsal yatırımcılar Luna konusu, e, DeFi konusuna çok çekimser yaklaşıyorlar arkadaşlar. Bu sebeple lütfen bu konulara dikkat edin. E, DeFi'ler hani Proof of Stake mantığıyla sen e, buraya coin'i stake'le biz sana işte aylık şu kadar ya da yıllık şu kadar e, bunun faizini ödeyelim mantığıyla çalışan DeFi sistemlerine dikkatli yaklaşın. E, hepsi böyle çer çöptür kötüdür demiyorum tabii ki ama yine de daha da dikkatli yaklaşmanız gerekiyor özellikle ayı sezonlarında. Bunun dışında yeni çıkan popüler projeler G M T'sidir, Mana'sıdır, Sandbox'ıdır, işte Metaverse uçacak kaçacak, hype, e, patlayacak Metaverse gibi coinler. Bunlara da yine dikkatli yaklaşın. İcraatları var mı? İcraatları ne, ne derece kullanılıyor? Kaç kullanıcıya sahip? Bunları bir araştırın arkadaşlar. Yani burada kolaya kaçmayın hiçbir zaman. Yani kimsenin sözüyle ben size burada aldığım coinleri paylaşınca hop diye gidip sorgusuz sualsiz o coinleri toplamayın yani. Ben e, öyle bir araştırma yaparsınız, bir şey yakalarsınız ki ben o coin'den mesela zarar ederim, siz ama kâra geçersiniz başka bir coin'den. Bu sebeple özellikle altcoin konusu tamamen bireysel bir konudur. Evet, ben birazcık böyle rehber olsun açısından e, ya da kendi aldıklarımı paylaşarak en azından şöyle bir sizlere temel sağlama açısından yardımcı oluyor olsam da altcoin konusunu özellikle söylüyorum. E, kişinin kendine kalıyor arkadaşlar. Çünkü orada e, çok fazla risk var. Çok fazla risk olduğu için çok fazla kazanç da var aslında bakarsanız. E, bu sebeple o kişinin birazcık kendi araştırmalarına, kendi ilerlemelerine bağlı. Ben yine gözüme güzel gözüken güzel projeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Seviyelerimiz bunlar. Kısa vadede olaylar bunlar. Peki şu haftalıkta bizim hala beklediğimiz hareket gelmiyor arkadaşlar. Ee, yine biraz güzel oldu. Burada hafif bir tepki aldık yukarı yönlü haftalıkta ama e, genel olarak R S I seviyesinin hala biz burada e, yirmi yedi onlarda olduğunu ve Tondemark kırmızı on üçte olduğumuzu da unutmayın arkadaşlar. Yani çok güçlü bir e, al sinyali normal şartlarda. Nasıl ki tepede e, overbought olduğu zaman çok fazla satış, e, çok fazla alım olduğu zaman sinyaller bağırıyorsa sat sat diye, burada da çok fazla satış oldu. E, sinyaller aslında al al diye bağırıyor. E tabi burada düşüşler olacaktır, olmayacaktır. Yani yukarıda kırabiliriz buradan sert bir şekilde, aşağı yönlü çökmeler de olur. Ama ben bu kademelerin artık son Bitcoin'in akümülasyon bölgesi olduğunu düşünüyorum. Burada biraz yukarı gideriz, bir de aşağı düşeriz. Yani buralarda süründürürler, bir şöyle gösterirler. Uzun bir süre daha buralarda kalabiliriz. Piyasanın, global piyasanın gidişatına bağlı.
E, ama ben bu bölgelerin eğer alt, e, Bitcoin özellikle alınacaksa, altcoin toplanacaksa bu konumlardan e, kesinlikle bu konumlar olduğunu düşünüyorum bu konumların. yirmi sekiz binlerde çok önemli, çok güçlü bir alım konumuydu ki ben zaten aldım orada da bir şey demiyorum. Yani yirmi sekiz bin kırılana kadar e, ben yirmi sekiz binin çok güçlü destek olduğunu düşünüyordum, savunuyordum. Zaten nitekim yirmi sekiz bin lira hop diye kırılmadı. Bayağı bir orada mücadele verdi. E, kırıldıktan sonra ne oldu? Kırıldıktan sonra da zaten ben orada full Bitcoin'de olduğum için çok bir şey değişmedi. Yani burada çok fazla altcoin'ler kan kaybetti açıkçası. E, şimdi tekrardan altcoin'leri buralardan toplamış oldum. E, ortalama düştü arkadaşlar. Bu şekilde kademe kademe alırsanız şimdi yirmi sekiz binden bir posta alıp e, burada yirmi binlerden bir posta daha alan adamın ortalaması yirmi dörtlere çekilecek. E, yarın bir gün ufak bir hareket gelse, iki üç bin dolarlık hareket gelse zaten sizin e, zararınız oradan çıkıyor. E, nitekim aynı konular tabii ki öteki destekler için de geçerli. E, ben genellikle üç kademe alıyorum arkadaşlar. üç kademeyle kastım. E, bir destekte mesela otuz beş binler, otuz altı binler benim için önemli bir destekti. E, çünkü orada henüz tam piyasa kriz aşamasında değildi. Hani evet kriz emareleri gösteriyorduk ama zaten o kadar sert düştü ki aniden düştü oraya kadar. E, fırsat pek vermedi. üç şekilde alıyorum. Önce daha da agresifleşme, e, bu kendi benim bulmuş olduğum bir metot. Kendim yatırımımda kullanmış olduğum bir metot. Agresifleşerek gidiyorum. Yani burada mesela yüzde on ateşlediysem burada yüzde on beş, e, burada da yüzde yirmi ateşliyorum. Yani gittikçe daha da ne kadar aşağı düşersek o kadar agresif alım yapıyorum. E, bu da aslında bakarsanız tabii ki korkuyu satın almakla alakalı bir durum. Evet, bunları da söyledikten sonra şu anda ayı piyasasında yapabileceğimiz en güzel şeyler arkadaşlar, topluluğumuzu güzel bir şekilde kurmak, birbirimizle bilgi alışverişi yapmak, daha fazla şey öğrenmek, daha fazla şey araştırmak. Onun dışında tabii bir de spot'tan e, alımlarımızı e, hem hisse senedi olsun, hem altcoin olsun, hem bitcoin olsun toplamak olacaktır. Yani bu şekilde ilerlersek ayı sezonu en verimli böyle geçirebiliriz. E, yani piyasa durgun olduğu zaman öğrenmeye çok açıktır arkadaşlar piyasa. Yani burada piyasada sürekli acayip acayip hareketler olmadığı için okumaya, yeni şeyler öğrenmeye, yeni şeyler araştırmaya fırsatlarımız oluyor. Lütfen ayı sezonuna bir de bu gözle bakın. E, yani boğada her gün inanılmaz uçuşlar, hareketler olduğu için onlarla uğraşmaktan gelişime vakit ayıramıyoruz. E, dediğim gibi bu sektörde gelişim asla bitmiyor. E, ben elimden geldiği kadar burada e, bildiğim her şeyi, öğrendiğim her şeyi sizlere anlatmaya devam ediyor olacağım. Twitter tarafına hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şuraya bir bin yapalım birlikte. E, bunun dışında bir de tabii ki Discord tarafına akşam saat sekizde premium üyeler oraya katılmayı unutmasınlar. E, akşam sekizde videodan sonra, video izledikten sonra oraya gelin. Orada konuşmaya devam ediyor olacağız. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Coin Akademi topluluğu olarak çok güzel şeylerin sizin beklediğini e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Güzel bir de ekip oluşturmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.